Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir salata tarifiyle karşınızdayım. Kabaklı, havuçlu kuskus salatası yapıyoruz. Biz yemeklere doyamıyoruz. Umarım siz de bizim kadar seversiniz. Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle 1,5 su bardağı kuskusu şöyle tencereme alıyorum. Üzerine de 2,5 su bardağı su koyarak haşlıyorum. İşte rengarenk sebzelerim, 3 tane havuç, 1 tane de orta boy kabağı güzelce rendeleyeceğim. Havuçları tencereye alıyorum. Hafif kavuracağız kabakla beraber. Şimdi de kabağı bir güzel rendeleyelim. Kabak çok sulu olduğu için şöyle avucumda sıktırarak koyuyorum. Fazla suyunu almıyorum. Daha çabuk kavrulsun diye. Şöyle havuçlara da koyuyorum. Üzerine de 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı koyup kısık ateşte bir güzel kavuruyorum. Kuskuslar haşlandı, sebzeler kavruldu. İkisi de iyice soğudu. Soğuk olması önemli, sıcak olmaması gerekiyor. Ferah ferah bu yaz aylarında harika oluyor. Malzemesi az, yapımı çok kolay. Şimdi sebzeleri de ekleyelim. Bakar mısınız, rengarenk vitamin deposu harika. Şimdi içerisine de bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle hepsini beraber karıştırarak servis tabağıma alacağım. Şöyle koyalım. Görünümü de çok güzel oluyor. Lezzetini yansıtıyor. Üzerine de sarımsaklı yoğurt koyuyorum. İsterseniz tamamını sarımsaklı yoğurtla da karıştırıp da yiyebilirsiniz ki öyle çok daha lezzetli oluyor. Ama ben sunum aşamasında içerisinde ne var gözüksün diye fotoğraflayacağım da iyice güzel görünsün diye böyle hafif üstüne koyuyorum. Birazcık şöyle 2-3 yemek kaşığı zeytinyağını sos tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı da güzelce böyle iri iri kırdığım cevizleri koyuyorum. Cevizleri bir güzel kavuruyorum. 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber. Gerçekten salatanın lezzetine lezzet katıyor. Şimdi onları da şöyle güzelce kavuralım. Ve salatanın üzerine gezdirelim. İşte lezzetini tahmin edebiliyorsunuz. Görüntüsü de harika. Biraz daha güzel görünsün. Azıcık da bir tutam da şöyle maydanoz koyuyorum.
Ve harika kuskus salatamız yemeğe hazır. İşte bizim ailenin favori salatası sebzeli kuskus salatası. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.